Acaba nasıl sığacak?
Görünüm nerede? Sultan seni
Tek dalı gevrektir, amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir, amanın eğmeye gelmez. Maşallah. Ankara'mız başkenttir, Ankara'dır ama serttir. Ankara'mız başkenttir, nedir söylemiyor. Zambarama, zambarama, sen de mi oldun Ankara? Öyle diyor, öyle diyor.
Ben oraya gitmeye karar verdim. Ben sürekli oraya gittim. Sonra e, ailelerle tanıştık. Sonra e, Rusya'da bir düğün yaptık. E, tekrar burada da düğün yapmaya karar verdik. Bugün de Maraş'ta kendi şehrimde düğün yapmaya karar verdik ve bugün düğün yapıyoruz. Eşim tatile, tatile geliyordu. Tesadüfen kendisiyle tanıştım. Sonra e, iş buralara kadar geldi. Kendisine çok güveniyorum her konuda. Çok seviyorum. E, sonuna kadar güveniyorum. E, bu yüzden kendisine Antalya'da teklif yaptım. Sonra e, iş buralara kadar geldi. Evlenmeye karar verdim.
Я очень рада, что я приехала в Турцию на свадьбу. Если честно, даже не знаю, что сказать. Я, правда, очень счастлива. Я очень рада, что я приехала в Турцию. Я не первый раз в Туркоглу и в Kahramanmaraş'е. Вот сколько раз я общалась с турецкими женщинами, с турецкими мужчинами. Никто ничего плохого не делал, все доброжелательно ко мне относились и только помогали. Так как я язык не знаю, все всегда мне помогали. Очень рада, что сюда приехала. Я уверена, что это не последний раз.
Türkoğlu'na, Türkoğlu Kahramanmaraş'a e, ikinci, üçüncü gelişim. Buradaki insanlarla konuşmak, e, konuştuğum için çok mutluyum. Gerçekten burayı çok seviyorum. E, başka ne diyeceğim bilmiyorum. E, teşekkür ederim.